Bir gün annem geldi bana. Yavrum dedi, benim şu babana karşı hiç hakkım yok mu ya dedi. Anne dedim, ne hakkından bahsediyorsun? Adam daha sağ. Kadın olarak dedi, onu yatakta reddetme hakkım hiç yok mu dedi. Anne dedim, ben senin evladınım yahu. Hayır ya dedi, ben kadın olarak soruyorum sana dedi. Sen de avukatsın dedi. Benim dedi babana karşı onu yatakta reddetme hakkım hiç yok mu dedi. Dedim yok. Dedim Yargıtay'ın kararları var. Yargıtay içtihatlarında evliysen ölene kadar mokoko diyor dedi. Annem dedi Yargıtay mokoko mu diyor. Yok canım dedim, koskoca Yargıtay mokoko der mi? Varsa evlilik sürekli olmalı, fik fik diyor dedim. Annem Yargıtay da baban gibi erkeklerden oluşuyor herhalde. Kadınlardan olsaydı böyle bir karar vermezlerdi dedi. Ya dur anne dedim. Yani adam 78 yaşında. Seni de tebrik ederim ya. Annem 10 doğum yapmış. Yani dedim bu zamana kadar getirmişsin. Adam artık 78 neyi ne kadar yapabilir ki? İdare et biraz daha dedim ya. Lan neyi ne kadar yapabilir dedi. Haftada 6-7 kere istiyor dedi. Abo! Anne dedim ben ayda yılda yapamıyorum o kadar ya. Bu adam nasıl yapıyor? Annem ben senin annenim yahu, bunu bana nasıl sorabilirsin dedi. Nereye gidiyorsun dedim. Yargıtay kararını uygulamaya dedi.